Sağlık Bakanlığı yeni koronavirüs riskine karşı 14 kural. Ellerimizi sık sık su ve sabun ile en az 20 saniye boyunca yıkayalım. Soğuk algınlığı belirtileri gösteren kişilerle aramıza en az 2 metre mesafe koyalım. Öksürme veya hapşırma sırasında ağız ve burnumuzu tek kullanımlık mendille kapatalım. Mendilimiz yoksa dirseğimizin iç kısmını kullanalım. Yurt dışı seyahatlerimizi iptal edelim. Yurt dışından dönüşte ilk 14 günü mutlaka evimizde geçirelim. Bulunduğumuz ortamları sık sık havalandıralım. Yerleri deterjanlı su ile, yüzeyleri sabunlu su ile, kapı kolları, armatürler, lavaboların zeminleri dahil günde 2 kez sulandırılmış çamaşır suyu ile temizleyelim. Kıyafetlerimizi 60-90 derecede normal deterjanla yıkayalım. Hiçbir kişisel eşyamızı ortak kullanmayalım. Tokalaşma, sarılma gibi yakın temaslardan kaçınalım. Soğuk algınlığı belirtilerimiz varsa yaşlılar ve kronik hastalarla temas etmeyelim, maske takalım. Ateş, öksürük, nefes darlığı gibi şikayetlerimiz varsa maske takarak bir sağlık kuruluşuna başvuralım. Ellerimizle gözlerimize, ağzımıza ve burnumuza dokunmayalım. Bol sıvı tüketelim, uyku düzenimize dikkat edelim ve dengeli beslenelim. Sağlıklı günler dileriz.